Merhaba sevgili dostlar, Shotandgun kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir günde yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Yine genç, e, Merkez Avcılık ve Atıcılık İhtisas Kulübü'nün poligonundayız. Bugün geçenki videodan bildiğiniz Ata C taktikalim var. Şöyle ben size tüfeği göstereyim arkadaşlar. Geçenki şunlar saçma izleri, bakın. Biz bunu bayağı vurduk. Kaç, kaç el atış yaptığımızı gördünüz. Şunlar. Tüfeğimiz hala sağlam. Üzerindeki optiği söktük. Şimdi tüfeği bakalım. Hurdaya çıkarana kadar uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi bugünkü denememizin maksadını da anlatayım tüfekten bahsettikten sonra. Şöyle bırakayım. Çok sorduğunuz Sterling'in kırk gramı vardı arkadaşlar. Sterling Magnum Slug. Palla. Şöyle göstereyim. Gualandi tip kırk gram. Zuber'in kırk dört gram Magnum. Palla Magnum. Onu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Ve Black Shock Magnum. Şurada. Ve yine bizim meşhur ettiğimiz, eh, gel bakayım buraya. Saklanmış. Bizim meşhur ettiğimiz White Blackout. Şimdi bu dördünü kurşun plakamızda deneyeceğiz. Etkilerini göreceğiz. Hangisi güçlü? Namlu çıkış hızlarını da ölçeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle hazırlığımızı yapalım. Çıkaralım. Sırayla şuraya güzelce dizelim. Düşmeyelim. Zuber. Şöyle kutularımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi denemelerimize hep beraber başlayalım. Kulaklığımız. Evet. İlk önce en çok sorduğumuz Sterling'le başlayalım arkadaşlar. kırk gram Magnum'la. Evet. üç yüz seksen metre bölü saniye.
Şimdi sırada arkadaşlar şu tekrar söyleyeyim. Sterling Magnum Slug kırk gram arkadaşlar. üç yüz seksen metre bölü saniye hedefimizde. Şöyle ben size kurşunları göstereyim. Şu Sterling, şu da Zuber arkadaşlar. Kapsül, şu tabla, pirinç tabla. Şeffaf kovanda Sterling Magnum Slug. Zuber Palla mavi bir kovanı var. Black Shock'la White Blackout'u biliyorsunuz. Bascari Pellegrini'nin kurşunlarının e, gerçekten özenerek yapılmış olduğunu görebiliyorsunuz. İşçilik, kalite gerçekten ortada yani. Verdiğiniz fiyata gerçekten değiyor arkadaşlar. Hani e, yerli fişeklerimiz de gayet iyi ama yani Avrupa fişekler kullanıldığı malzeme olsun, barut olsun, yani kalite olarak gerçekten iyiler. İnşallah yerli firmalarımız da, hani kötülemek için söylemiyoruz, İnşallah daha iyi yaparlar, Avrupa fişekleri geçerler ve zevkle kullanmaya devam ederiz arkadaşlar. Genelde yerli kurşun kullanıyoruz ama denemeler için Avrupa fişeklerle kıyaslıyoruz. Dediğim gibi tek amacımız yerli ve milli olan değerlerimizin daha ileri gitmesi arkadaşlar. Elimizden geldiğince biz de destekliyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelirler. Bu bizim e, denemelerimizden veya diğer arkadaşların söylediklerinden e, feedback alıp bunları uygularlarsa çok iyi olur onlar için, gelişmeleri için. Evet, şimdi Zuber Palla Plus'ı deniyoruz arkadaşlar. Palla Magnum daha doğrusu. Yanlış telaffuz etmeyelim. Şöyle kurşunumuzu koyduk. Evet. dört yüz yirmi bir metre bölü saniye arkadaşlar. Bu, bu, bu bayağı iyiymiş. Zuber'in Palla Magnum gerçekten sağlam da tepiyor arkadaşlar. Ve arada nereden baksanız kırk F P S'lik bir fark var. Hedefe de baktığımda delip geçmiş gibi gözüküyor. Evet, şimdi sıradaki kurşunumuz arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, B P Black, e, B P Magnum, Black Shock Magnum arkadaşlar. Kulaklığımızı şöyle koyduk. Evet, üç yüz doksan metre bölü saniye. Evet, bu da deldi geçti. Evet, şimdi arkadaşlar B P'nin White Blackout'u deniyoruz.
beş yüz on altı metre bölü saniye hedefimiz düştü. En hızlı kurşun, denediğimiz kurşunların içinde en hızlısı buydu. Şöyle tüfeğimizi bırakalım. Hep beraber hedefimize bakalım arkadaşlar. Oh, şimdi Shotgun şu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu ee, ilk attığımız şu ilk attığımız Sterling kırk gram arkadaşlar. Şu Zuber Palla Magnum. Bu deldi geçti. Şu attığımız ee, B P Black Shock Magnum arkadaşlar. Şu da White Blackout. Hedefimizin kalınlığı şu şekilde. Yani bu seride neredeyse en güçlü fişek Sterling kırk gram Magnum arkadaşlar. Şu da attık, kenara denk gelmişti. Sonra şu atışı yaptık. Gerçekten de yani içlerindeki hala etki çapına bakarsak yani gerçekten güçlü fişekler. Bu plaka size fikir sahibi fikir vermiştir. Ee, Sterling'le ilgili çok soru gelmişti. Bunu da sizler için tekrar kıyaslamış olduk arkadaşlar. Varsa böyle denememizi istediğiniz kurşunlar videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bunları tek tek deneriz. Şöyle ben şuraya koyayım tekrar. Şöyle Black Shock Magnum, boş kovanlar, Sterling. Şöyle koyalım. Şu şöyle Black Shock, Sterling, White Blackout. Deneme sonuçları bu şekilde. Bunu videoyu merakla beklediğinizi biliyorum arkadaşlar. Bu arada destekleriniz bizim için gerçekten önemli. Kısa sürede bayağı bir büyüme gerçekleştirdik. İnşallah desteğinizle daha iyi yerlere geleceğiz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, takipte kalın.